Kendimi tanıtmakla başlayabilirim. Ben Berre Cıngıl, yirmi sekiz yaşındayım.
Evet.
İstanbul'da doğdum. on yıldır dans ediyorum. Yaklaşık yedi yıldır da profesyonel olarak dansçı ve koreografım.
Nereden çıktı bu dans işi Berre Hanım ya?
<laughs> Şöyle ki ben küçükken büyüyünce dansöz olacağım, dansöz olmak istiyorum diyen bir çocuktum. Bundan dolayı da her zaman hayallerimden biri dans etmekti, bir dansçı olmaktı. Benim yaşadığım yerde dans eğitimi alınacak hiç herhangi bir okul, kurs olmadığı için ben televizyondan, YouTube'dan dans videoları izleyerek kendimi geliştirmeyi hedefledim. Sonrasında üniversiteyi kazandığımda şehir dışına çıktım. Şehir dışına çıktığımda orada ben aynı zamanda fitness antrenörlüğü, pilates antrenörlüğü yapıyordum. Oradan kazandığım paralarla ben şehir dışına, İstanbul'a, İzmir'e, Ankara'ya dans eğitimi almaya gittim. Birçok dans kamplarına katıldım. Birçok dans okullarından eğitim alıp kendimi geliştirdim. Sonrasında Alanya'da böyle bir eğitim alanı yok diye. Üniversite bittikten sonra ben Alanya'ya döndüm. Alanya'da artık bir dans okulu vardı. O dans okulundaki kişiyle tanıştım. Sonra bana mentörlük etti. Beni çok güzel geliştirdi, büyüttü, bana yeni hedefler kattı. Onunla beraber biz bu dans okulu işini, dans işini büyütmeye karar verdik. Sonrasında benim önüme bir fırsat çıktı. Ben de bu fırsatı değerlendirip kendi dans okulumu kurdum. Şu an hem Alanya'da hem de Antalya'da olmak üzere iki tane işletmem var.
Neden dans etmek? Dans ederken kendinizi nasıl hissediyorsunuz Berre Hanım? Ne hissediyorsunuz? Bizimle paylaşır mısınız? Bu tutku ve arzu nedir?
Şöyle dans etmek, vücuduna teşekkür etmenin ve var olmanın en güzel hissi benim için. O yüzden dans da benim içimden gelen çok büyük bir tutku. Bunu ben gerçekten kelimelerle ifade edebileceğimi düşünmüyorum. Yani bunun hissi çok farklı. Dansın iyileştirici gücü çok fazla, birleştirici gücü çok fazla. Yani dansla bastığım yerden ses çıkartmayı, olduğum kişiden kaçmamayı, onunla tanışmayı, öğrenmeyi, sevmeyi, dürüstlüğü ilke edinerek yaşamayı öğrendim. Gerçekten hep de şunu söylerim. Hayallerinize sarılıp, kendinizi sevip, tutkuyla yaşadığınız hayatı geç kalmamanızı isterim.
Sizin hislerinizi alabilir miyiz? Dans ederken ne hissediyorsunuz kendinizle ilgili?
Şöyle, gerçekten var olduğumu hissediyorum. Dediğim gibi bu çok kelimelerle ifade edemeyeceğim kadar fazla bir kavram. O yüzden kendim olmayı, kendimle barışmayı, özüme dönmeyi, bunları hissediyorum.
İşletmeye dönüştürmek bu işi nasıldı?
Şöyle, tabii ki de zordu. Çünkü e, dans Türkiye'de yayılmamış bir kültür, bir meslek değil. Yani bunu herkes böyle görüyor. Benim işletmedeki, yani işletme açmamın temel nedeni kesinlikle bu dans kültürünü, dans sevgimi e, herkese göstermek, bunu onlara hissetmek, belki onların da hayatında bir noktada bir yere ilham olmaktı.
Müşterilerinizle yaşadığınız en büyük sorununuz nedir?
<laughs> Şöyle ki, hep insan ilişkileri ve iletişimi üzerine kurulu olan bir iş olduğu için bu, bazen enerjisi düşük insanlar oluyor mesela. Onları hani ortamda enerjilerini yükseltmek, işte diğer insanları düşürmemesini sağlamak bir tık zorluk oluyor. Bu şekilde.
Peki burada ne tarz eğitimler veriyorsun?
Bizim okulumuzda hip hop, heels, breaking, kids, jazz funk, contemporary, dancehall gibi birçok branşlarda eğitim veriyoruz.
Genelde e, en çok hangisi tercih ediliyor?
Şöyle, bu aslında günümüzün trendlerine göre değişiyor. Mesela bir zamanlar çok Korean pop müzik popüler olduğu için K-pop denen bir branş vardı. O çok revaçtaydı. Dediğim gibi bu trendlere göre değişiyor. Hip hop ve heels sınıfları genellikle okulların ana branşı oluyor aslında. Daha çok hip hop ve heels sınıfları tercih ediliyor.
Heels dansından bize bahseder misiniz?
Hı.
Nedir? Nasıl yapılır?
<laughs> Heels dansı aslında bir e, branş değil, bir stil, bir dans eğitim programıdır. Heels, topuklu ayakkabılarla yapılan, daha estetik, feminen, esnek görünen bir dans programıdır.
Feminenlikten kastınız seksilik mi?
Hayır, aslında öyle değil. Daha çok dişil enerjinin ortaya çıktığı bir branş diyebilirim. Çünkü topuklular üzerinde yapıldığı için e, bireylerin kendini daha özgüvenli, daha estetik, daha güzel hissettiği bir program.
Kursiyerleriniz e, bu dansı öğrenmekte zorlanıyor mu peki?
Şöyle, çoğu insan günlük hayatında topuklu ayakkabı giymediği için aslında topuklu ayakkabıyla yapılması onları bir tık korkutuyor bilmedikleri için. Topuklu ayakkabıları kullanmadan önce bizim uyguladığımız bir temel teknik programımız var. İlk önce onları öğretip daha sonra topuklu ayakkabı kullandırdığımız zaman daha rahat dans edebiliyorlar.
Peki bu dansı öğrenenler nerede kullanıyor? Yani kendiniz işletmenize alıyor musunuz?
Şöyle ki bizim aynı zamanda okulumuzun dans casting bölümü var. Burada projelere gönderdiğimiz birçok öğrencilerimiz var. Klip çekimleri, konserler, şovlar vesaire gibi. Eğer gelişmek ve bunu kariyer olarak yapmak isteyen öğrencilerimizi biz kast programımıza alıyoruz. Oradan projelerimize yönlendiriyoruz.
Kendi bünyenizde de çalıştırıyorsunuz. Buradan bir gelir kapısı elde ediliyor mu peki?
Tabii ki de her işin kendine göre bir kaşesi ve bütçeleri oluyor. Onun doğrultusunda onlar da işlerini yaparak proje bütçelerini alıyorlar.
Peki siz devlet tarafından destekliydiniz.
<laughs> Şöyle, benim okulum Style of the Power'a bağlı bir kulüp, tescilli bir kulüp. Gençlik ve Spor Bakanlığı altında biz eğitimlerimizi verip lisanslı sporcular yetiştiriyoruz aslında. Bu da şu demek, bazı öğrencilerimiz il şampiyonalarına, Türkiye şampiyonalarına katılıp ülkemizi yurt içinde, yurt dışında temsil edebiliyorlar. Gri pasaport haklarına sahip olup bazı burs imkanları da tanınıyor. Yurt dışında da yarışmalara katılabiliyor.
Peki öğrencilerinize burada iş verdiğinizi söylediniz. Siz genelde nerelerde şov yapıyorsunuz?
Bizim şirketimizden bağımsız ayrı bir kast ajansımız var. Biz o kast ajansımız üzerinden yazın ve bazen de kışın olmak üzere otellere şov gönderiyoruz. Bu şovlarımız içeriği çok farklı değişebilir. Herhangi bir sanatçının konseri olabilir ya da otelde bir ekstrem şov olabilir. Bunların arasında yaklaşık kırk beş dakikalık bir dans partları oluyor. Birçok farklı stil, stilde hip hop, heels, afro, jazz funk gibi branşların kullanıldığı şovlar hazırlanıyor ve bunları bazı belli başlı otellerde sergiliyoruz.
Buradaki kişileri de dans kursunuzda başarılı gördüğünüz kişiler arasından seçiyorsunuz.
Evet, bir audition yapılıyor. Yazın bizim şovlarımız için, bizim projelerimiz için çalışacak dansçılara ihtiyacımız var diyoruz. Bunun paylaşımını yaptıktan sonra bir audition düzenliyoruz.
Audition ne?
Birçok kişinin bulunduğu, elemelerin yapıldığı bir eleme programı aslında. Birçok dansçının bulunduğu bir eleme programı. Birçok farklı ülkeden ya da şehir dışından insanlar geliyor. Biz de onların arasından seçerek ekibimize dahil ediyoruz.
Kursiyerlerinize bu hizmeti de veriyorsunuz.
Tabii ki de burada gelip eğitim alıp ben bunu kariyer olarak, ben bunu iş olarak yapmak istiyorum diyen herkese biz ekibimize alıyoruz.
Peki işletmenizin geleceği hakkındaki hayalleriniz, planlarınız nelerdir? Hedefleriniz nelerdir?
Şöyle ki ben ve ortağım aslında şunu hedefliyoruz. Şubeleşmeyi istiyoruz. Şubeleşip herkese bu dans kültürünü yaymak istiyoruz. Mesela ben Alanya'da olmamasından dolayı çok küçük yaşta dans eğitimi alamadım. Kimse benim yaşadığım bu şeyi yaşamasın diye olmayan, yani dans eğitiminin olmadığı şehirlerde biz dans kursları açıp herkese bu dansı, bu kültürü, bu hissi yaşatmak istiyoruz.
Türkiye'deki dans sektörün geleceğiyle ilgili ne düşünüyorsun?
Şöyle, önceden açıkçası gerçekten çok samimi söylemek gerekirse Türkiye'de dansın bir yere varamayacağını düşünüyordum. Fakat pandemiden sonra, belki de pandemiyle alakalıdır bilemiyorum ama bu dans kültürünün daha çok yayıldığını, daha çok insana hitap ettiğini görüyorum. Gelişeceğine ve yayılacağına inanıyorum. Benim dansla ilgili en büyük zorluğum e, ailemin destek olmamasıydı. Çünkü her Türk ailesi gibi onlar da benim memur olmamı istiyorlardı. Ama ben bunu istedim. Yani ben hayallerime sarıldım, onu bırakmadım. Bunu başardım. O yüzden gerçekten Bir insanın isteyip de, gerçekten isteyip de yapamayacağı hiçbir şey yok. Dans hayatın kendisi. Bu hayatta da mutlaka o dans hayatınızda kendinize yer edinin isterim. Dans etmek isteyenler için.
Peki sizin durumunuzda olup da bugün hani hem aile baskısı hem toplum baskısı yüzünden dans edemeyen e, gençler için ne tavsiye edersiniz?
Şöyle, onları gerçekten çok iyi anlıyorum. Anladığım kadar da bir o kadar da hissediyorum hislerini. Gerçekten çok samimi söylüyorum. Bir gün o istedikleri hayallere kavuşacaklar gerçekten. Her şeyin zamanı var. Sadece istemekten hiçbir zaman vazgeçmesinler.
Peki nasıl bir adım atsınlar? Ne tavsiye edersiniz onlara?
İlk olarak en yakın dans okuluna, bir kursa gidip eğitim alarak başlamalarını isterim. Ne olursa olsun.
Açıkçası değil.
Dansla ilgili çok güzel application'lar da var aslında.
Hı.
Oralardan da yararlanabilir. Hani diyelim ki dans kursu yok, ben burada gidemiyorum, e, bulamıyorum diyenler için de çok güzel YouTube'da dans programları ya da App Store'da çok güzel application'lar var. Onlardan da girip böyle bir eğitim programları e, satın alıp çalışmaya başlayabilirler.
Peki bu kişiler size ulaşırsa onlara nasıl bir yardımda bulunursunuz?
E, öncelikli olarak hani dans hayatında nereye gitmek istiyor? Hani onun yolculuğu neresi? Ben hobi olarak yapmak istiyorum. Ya da ben de eğitmen olmak istiyorum. Bunu akademik olarak ilerletmek istiyorum. Ya da ben bir işte sahne dansçısı, performer olmak istiyorum. İlk önce bu kategori, kategorilerden birini seçsinler. Ondan sonra da ona göre bir yol izleyebiliriz. Ama öncelikli olarak ne istediğini bilerek başlamaları gerekiyor.
Kişisel hedefin nedir Berre Hanım? Bize bunu anlatır mısın? Yani bir on yıl sonra e, Berre Hanım'ı nerede görüyoruz?
on yıl sonra bu dans kültürünün tamamen yaymış olmayı, aynı zamanda da marka değerimin gerçekten üst seviyelere gelip bütün insanlara ilham olmayı isterim. Olmuş olmayı dilerim.
Sizi izleyenlere son olarak Berre Hanım ne söylemek istersiniz?
Şöyle ki, düşlediğiniz her şeyin bir rengi vardır. Gözlerinizi kapatın ve düşleyin. Dans etmek vücuduna nefes aldırmaktır. Dansın iyileştirici ve birleştirici gücüyle mutlaka tanışın. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.